Bugün sizlerle birlikte ikincisini oynuyoruz. Hani oynamıştık ya birincisini. Onun şu anda ikincisini oynuyorum. Evet, ikincisini oynuyorum onun. İkincisini kendim çekiyorum. Biliyorum onu. Yapmayacağım ama. Arkadaşlar çok video atıyorum. Günde en az 35 tane falan atıyorum. Yani bana biraz acıyın ya. Bana biraz acıyın ya. Bana biraz acıyın. Sadece biraz olsa bile acıyın bana. Bana biraz olsa bile acıyın ya. Yani biraz like atın. Beni gördü. Beni görmüş. Boy. Tamam arkadaşlar. Hızlı çıkmanıza gelebilir. Arkadaşlar işte 11 Hop'un devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok eğlenceli bir durum şu anda. Skip yok mu ya bunda? Geçeyim mi? En son yakalar ama başka kişi yakalar. Ona çalışıyoruz. Şimdi de buna çalışıyoruz. Şimdi de tamam. Alırım arkadaşlar. Arkadaşlar yakalanarak geçeceğim orada. Tek yolu bu. Koşmamı açamıyorum. Dolsun da öyle gideyim. Arkadaşlar çünkü koşmam lazım. Yoruldu bezim ki. Oradan çıktım ya. Oradan değil, direkt şuradan çıkayım. Arkadaşlar daha fazla dediğim gibi devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar çok geç, ben yine sizin için video çekiyorum diyorum. Biraz da saygı duyun. Biraz 1000 like'ı geçelim. 1000 görüntülenmeye geçelim. 1000 like istiyorum ya. O kadar uğraşıyorum yani. Duramadım, 100 video çektim ya.
Gelmiyor. Ya abi ya. Ay ben kendi şansıma. Saklan. Yok yok, hadi müzik çek. Sevmiyorum yakalanmaya. Arkasından gideceğiz. Arkadaşlar. Konuşamıyorum çünkü oyuna odaklanmam lazım. Şimdi işte şuraya geldim. Bekliyorum burada. Bu şuraya geçerken ben de şuraya pantolon ne sandım. Evet arkadaşlar, bitti. Bitirdim arkadaşlar. Biraz uzatmaya çalışacağım bunları. Biraz uzatmaya çalışacağım. Onları geçmeyeceğim. Ama arkadaşlar bir dakika. 5'te bırakalım arkadaşlar. 4'te bırakalım. 4'te bırakalım. Sonra başka videoya geçeceğim zaten. Başka kanaldan değil ama.
Tekir.
Tamam.
Snaggeroo. Tekir.
Ama getirdim. Evet. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyorum.